Merhabalar, ben Jucifer. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta otomatik tatlı orman meyvesi farmı nasıl yapılır onu göstereceğim. Hemen yapılışına geçelim. Öncelikle farm yapacağımız alanı belirlememiz lazım. Onu da şu şekilde yapabiliriz. Şurada çapraz bir şekilde iki tane ladin kütük kullanıyoruz ve bu arada üç blok bırakıp tekrardan çapraz ladin kütük, üç blok bırakıp ladin kütük, blok bırakıp tekrardan ladin kütük koyuyoruz. Şimdi ise ortadaki kısmı iki blok aşağı doğru kazacağız. Buraya raylarla toplayacak bir vagonlu sistem yapacağız. Şuralara kazalım. Önceden şuralara birer tane kızıltaş bloğu koyalım. Kızıltaş bloklarının olduğu yerlere güçlendirilmiş ray koyuyoruz. Diğer tarafları ise normal rayla burayı ayarlıyoruz. Tekrardan güçlü ray yapalım. Burada normal raylarla yapıyoruz. Bu kısmı ise tekrardan güçlendirilmiş raylarla yapacağız. Depolama kısmını ise şuraya şu şekilde yapacağız. Buraya bir tane varil koyuyoruz. Varile ise iki tane huni bağlıyoruz. E, tekrardan düzeltelim. Şimdi ise buraya huni vagonu koyup üstünü çimenli toprakla kapatmamız lazım. Depolama kısmını aldıktan sonra ise buranın etrafını kapatmak kaldı. Öncelikle şurayı kapatalım. Şuralara kahverengi cam, camla buraları kapatıyoruz ikişer blok yukarıya. Ama bu iki blokluk kısım tilkiler için yetmeyecektir. üç blok yukarı tıp zıpladığı için tilkilere şöyle bir alan ayarlıyoruz. Bunu yukarısına zıplayamadığı için buraları meşe tuzak kapılarıyla kapatıyoruz. Ve bunu kurt blok algıladığı için tilkiler kurtu görüyor ve korkmaya başlıyor. Ve tekrardan kapatalım. İkinci kısımda buraya bir tane kurt getirmemiz lazım tam orta kısma. Onu da şu şekilde yapabiliriz. Şuraya bir tane kurt spamlayalım. Ve vagonu üstüne götürdüğümüz zaman kurt ortaya yerleşecektir. Bu kurtu buraya koymamızın sebebi tilkiler kurtu gördüğü zaman hiç uyumuyor ve sürekli çalışıyorlar. O yüzden sistem bayağı verimli oluyor. Kurtun görememesi için ise buraya bir tane çatı yapacağım şimdi.
Son kısımda ise buralara tatlı orman meyvelerini ekip kurtları, şey, tilkileri getirmek kaldı. İşte tilkileri getirelim ve buralara tatlı orman meyvelerini ekelim. Siz tilkileri survival modda kayışla getirebilirsiniz. Ben creative modda olduğum için yumurtayla getirdim, uğraşmamak için. Bu farmın çalışma prensibi ise şöyle. Tilkiler bu tatlı orman meyvelerini toplayabiliyor. Ağzında bir tane tatlı orman meyvesi varsa ikincisini aldığında ikincisi yere düşüyor ve bizim koyduğumuz vagon onu topluyor ve buradaki varile getiriyor. Burada önceden yapmıştım. Ne kadar getirmiş? bir, iki, üç, dört, beş, altı buçuk stack tatlı orman meyvesi getirmiş. Çok kısa bir sürede getirdi bu, bu kadarını. Çok verimli bir sistem. Siz de kendi serverınızda mutlaka yapmalısınız. Benim videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.